Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Borsa İstanbul'da 4 hisse senedi önleyici tedbir kararı çıktı. Açıklandı. İlk hisse senedimize baktığımız zaman Akın Tekstil, ikinci hisse senedimiz ise Maçkolik. Bu iki hisse senedinde ikinci ayın 3'ü 2023 tarihinden 3. ayın 2'si 2023 tarihine kadar açığa satışı ve kredili işlemleri konu edilmeyecek. Üçüncü hisse senedimiz Adel Kalemcilik ve dördüncü son hisse senedimiz ise Gimat Mağazacılık. Bu iki hisse senedinde de ikinci ayın 3'ü 2023 tarihinden 3. ayın 2'si 2023 tarihine kadar emir paket tedbiriyle işlem görecek. Emir paket tedbirine baktığımız zaman piyasa emir ve piyasadan limite emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin emir miktarı azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması ve emir toplam bilgi yayını kısıtlanması tedbirleri bulunmakta özür diliyorum. Ayrıca bu iki senedinde hali hazırda volte taban.